Siğileson solüsyonu. Siğileson solüsyonu açtığımız zaman içerisinde üç adet törpümüz ölü deriyi almak için, beş adet küçük, beş adet büyük delikli aparatımız, koruyucu aparatımız, koruyucu bantımız ve siğil solüsyonumuz çıkar. İlk önce uygulamaya başlarken öncelikle ilk törpü aparatımızı siğil olarak gösterdiğimiz bölgenin üst kısmındaki ölü deriyi kaldırırız. Hafifçe törpüleriz. Ama şu üstteki ölü deri kalkınca solüsyon daha derinlere nüfus, derinlere nüfus etmesini sağlamaktır. Yaklaşık bir, bir, bir buçuk dakika törpümüzü yaptıktan sonra koruyucu bantımızı beş tane büyük beş tane küçük olmak üzere koruyucu bantımızı e, siğilin büyüklüğüne göre büyükse büyük bantımızı, küçükse küçük koruyucu bantımızı kullanıyoruz. Koruyucu bantımızı kullanmamızdaki amaç şu: siğil solüsyonu zayıf, seyreltilmiş asit olduğu için zayıf. Kenarda çevre sağlam dokulara, çevre dokulara zarar vermesini önlemek. Bantımızı yapıştırdıktan sonra siğilimizi, siğil solüsyonumuzu uygulayabiliriz. Siğil solüsyonumuzu içerisini dolduracak şekilde uygulayabiliriz. Yaklaşık iki damla genelde yetiyor. bir, iki. Biraz bekledikten sonra zaten koyulaştığınız kendiniz de göreceksiniz. Yaklaşık bir yarım saat bekleyip yarım saat bekledikten sonra koruyucu aparatı çıkartabiliriz. Bu uygulamayı özellikle sizden istirhamım şu: her uygulamadan önce mutlaka törpümüzü kullanmamız. Çünkü her uygulamadan önce uyguladığımız zaman ölü deri alındığından dolayı ilacı solüsyonun etkinliği artacaktır. Ve mutlaka koruyucu bantı da kullanalım. Peki, teşekkür ederim.